Mansur Yavaş damardan girdi.
Ne oldu şimdi? Hani P K K'lılar Ankara Büyükşehir'de sayaç okuyacaktı. Bunu sormak bizim hakkımız değil mi? Ve şimdi birdenbire konuşmalara baktık. Yan yana gelmişler. Türk'ü, Kürd'ü, Arabı diye özellikle vurgulayarak yeni bir kimlik oluşturmaya çalışıyorlar. Eskiden öyle saymazlardı. Türk'ü, Kürd'ü, Çerkez'i, Laz'ı falan diyerek böyle sıralarlardı. Bizler Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bu cumhuriyete sonuna kadar sahip çıkacağız. Anayasanın ilk dört maddesine asla dokundurmayacağız.
Vallahi şimdi tabii Mansur Yavaş da haklı olarak diyor ki kardeş diyor bizi diyor suçladılar, P K K'lılar sayaç okuyacak dediler diyor, al buyur diyor. Şimdi kendi yaptıklarına bak. Vallahi şeyi çok doğru söyledi şurada Özgür Özel.
Yıllardır açsın biliyorum, işsizsin biliyorum, yoksulsun biliyorum ama oyu bana vermen lazım. Yoksa vatanı böldürecekler, bayrağı indirecekler, ezanı dindirecekler diye milleti bütün zorluklarına rağmen korku siyasetiyle kendisine oy verdirdi. Şimdi orada yaptığı suçlamaları bugün hepsini unuttu. Yeni bir korku siyaseti, yeni bir düşman Cumhuriyet Halk Partisi. Buradan Erdoğan'a sesleniyorum. Durduğum yerden geri gitmem. Teröre de karşıyım, barışın da arkasındayım. Siyaseti sana göre yapmam. Gazi'nin partisini, Cumhuriyet Halk Partisi'ni, Türkiye'nin birinci partisini kimseye aşağılatmam. Alnını karışlarım senin. Alnını karışlarım.
Bir de Özgür Özel dedi ki doğru bir şey söyledi ya dedi, C H P'nin Kürtlerle konuşmak için deme ihtiyacı yok. Şey miyiz, Lübnan mıyız? Hani herkesin kendi partisi var da işte Kürtlerin bu da laik Türklerin bu da hani böyle bir şeye gerek yok dedi yani. Ben de direkt Kürt seçmenle konuşurum. Demin de dedi Türk seçmenle konuşmak için C H P'ye ihtiyaç yok. Hayırdır ne yapmaya çalışıyorsunuz siz dedi Özgür Özel. Bence orada durduğu yer doğru Özgür Özel'in.